Yaratan, yetiştiren ve göçtüren Yüce Allah'ın doksan dokuz adıyla. Görünen bu eserler birinci el kaynak niteliği taşıyor. Mesela Seyit Muradi Reis'in yazmış olduğu bu eser, Barbaros Hayrettin Paşa Hazretleri ile alakalı elde edilebilecek en temel kaynaklardan biri. Birinci el kaynak niteliği taşı-, taşıyan eser Seyit Muradi Reis'in yazmış olduğu Gazaname'dir. Çünkü Seyit Muradi Reis, Hayrettin Paşa'nın yakın komutanlarından birisiydi. Ee, yapmış olduğu pek çok gazada Hayrettin Paşa ile beraber bulundu. Olayların içerisinde bizzat yer aldığından dolayı yazmış olduğu eserler, yazmış olduğu bu eser birinci el kaynak niteliği taşıyor. Tahir el-Karahi, Muhammed Tahir el-Karahi, Şeyh Şamil Hazretleri'nin e, yakın arkadaşlarından birisiydi. Ve yine aynı şekilde onunla beraber pek çok gaza ve cihat faaliyetinde bulundu. E, olayları gördükleri şekilde anlatmış. Yani birinci ağızdan anlatılıyor. Yani yazarın olayların içerisinde bizzat yer alması büyük bir önem taşıyor. Şeyh Şamil Hazretleri ile beraber bulunmuş birisidir. Tursun Bey, e, Fatih Sultan Mehmet Han'ın defterdarı. Fatih'in yakınında bulunmuş birisi. Yine e, Fatih Sultan Mehmet Han'la alakalı ulaşılabilecek birinci el kaynak Aşık Paşazade tarihi. Çünkü Aşık Paşa e, Fatih Sultan Mehmet Han'ın seferlerine katıldı. Onunla beraber bulundu. Hatta onunla görüşüp konuşmuşluğu dahi vardır. Bununla birlikte Aşık Paşazade e, yeri geldiği zaman ikinci Murat Han'a da Fatih Sultan Mehmet Han'a karşı da oldukça sert eleştiriler yöneltebiliyor. Yani sadece övgü ve methiye dizmemiş. Yeri geldiği zaman çok eleştirel ifadeler de kullanmış. Mesela ikinci Murat Han'a karşı çok övücü ve methedici ifadeler kullanıyor. Ama ikinci Murat Han'ın yapmış olduğu ikinci Karaman seferini çok sert bir dille eleştirmiş. Bu da onun olayları ne kadar gerçekçi bir e, üslupla ele aldığının bir göstergesi. Olayları çok gerçekçi bir şekilde ele almış. Yani bu gazanameler okunduğu zaman e, meselelerin ne kadar gerçekçi bir e, yaklaşımla değerlendirildiği görülüyor. Yazarlar meseleleri oldukça gerçekçi bir şekilde yansıtmak için yoğun bir gayret sarf etmiş. E, ayrıntılı bir şekilde okunduğu zaman bu gözler önüne seriliyor.
Ee, Nizamül Mülk e, Sultan Alparslan'ın e, en yakın veziri bilindiği üzere. İslam'a ve Müslümanlara çok büyük hizmetlerde bulundu. Yazmış olduğu Siyasetname adlı eserinde geçmiş hükümdarların adalete ve hoşgörüye dair e, yaklaşımlarını anlatıyor. Ayrıca Sultan Alparslan'la yaşadığı bazı olayları da ele almış. Ee, Bahattin bin Şeddat Hazretleri Selahaddin Eyyubi'nin en yakın danışmanıydı. Aynı zamanda Selahaddin Eyyubi'nin yakın arkadaşıydı. Selahaddin Eyyubi'nin İslam'a ve Müslümanlara yaptığı hizmetleri e, çok güzel bir şekilde ele almış. Ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Selahaddin Eyyubi'nin yapmış olduğu gazalarda bizzat yanında bulundu. Ee, Molla İdris, İdris Hazretleri yani İdris-i Bitlisi, Yavuz Sultan Selim Han'ın şeriat konularına danıştığı bir alimdi. Ayrıca çok kıymetli bir komutan. Ee, bu zat Yavuz Sultan Selim Han'ın en değer verdiği kişi denebilir. Ee, Çaldıran Muharebesi'nde ve diğer gazalarda Yavuz Sultan Selim Han'ın yanında bizzat bulundu. Selim Han ona çok değer veriyordu. Yazmış olduğu bu gazanamede de Yavuz Sultan Selim Han'ın yaptığı cihat faaliyetlerini ve gösterdiği fedakarlığı ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Ee, bütün bu kaynak eserlerin yanı sıra Osmanlı tarihiyle alakalı okunabilecek en, en güzel eser Hoca Saadettin Efendi tarihidir. Bununla birlikte Aşık Paşazade ve Peçevi tarihinin birinci cildi de okunabilir. Bunlar e, günümüz Türkçesine çevrilmiş bir halde. Doğrusunu Allah bilir. Osmanlı'nın yıkılış dönemleri ise Naima tarihinde e, güzel bir şekilde anlatılmış. Tabii ki sözü edilen Naima ve Peçevi tarihlerinin eksik ve kusurlu yanları da bulunuyor. Zaten yazarlar e, eserlerinin giriş kısmında bunu vurgulamış. Doğrusunu Allah bilir.